Mutlak sıfırda ne oluyor? Açıkçası bilmiyoruz. Tahmin edebiliriz ancak gözlemleyemeyeceğiz gibi görünüyor. Çünkü bir maddeyi bu seviyeye kadar soğutmak için sonsuz bir enerjiye ihtiyaç var. Fakat mutlak sıfıra yaklaşmak bile çok acayip gizemlerin kapılarını ardına kadar açıyor. Sanki tüm fizik kuralları yeniden yazılıyor gibi. Süper iletkenlik. bin dokuz yüzlerin başlarında mutlak sıfıra yakın sıcaklıklara kadar soğutulan cisimlerin elektrik direncinin neredeyse kaybolması nedeniyle bilim insanlarının keşfettiği bir olguydu. Ve bu olgu ile birlikte yapay bir şekilde oluşturulan manyetik bir alanda süper iletken cisimler sanki yer çekimi yokmuş gibi havada durabiliyor, hareket edebiliyorlardı. Çok kısa sürelerle de olsa bilim mucizesini gözlemleyen bilim insanları elbette müthiş heyecanlanmışlardı. Herkes laboratuvarında manyetik alanda süzülen süper iletken cisimler üretiyor. Bir çocuğun en sevdiği oyuncağına baktığı gibi tam anlamıyla bu olgu ile oynuyorlardı. Fakat tabii yine her bilim insanının olduğu gibi oynamaktan sıkılıp yahu bu nasıl oluyor şimdi sorularını soruyorlardı. Ancak uzun bir süre cevap bulamayacaklardı. Tüm büyük fizikçiler, tüm teorik fizikçiler, aklınıza gelebilecek tüm büyük isimlerin bir fikri vardı. Ancak kimse asıl cevabı bulamamıştı. İşler burada da kalmayacak. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde işler daha da karışacaktı. Gelişen teknolojiyle her geçen gün daha düşük sıcaklıklar keşfediliyordu. Ve bir noktada helyum mutlak sıfırın iki derece üstüne kadar soğutan bilim insanları bir mucizeye tanık oluyorlardı. Bir noktaya kadar baloncuklar çıkararak beklendiği gibi davranan sıvı helyum bir anda duruyordu. Tamamen üst kısmında hiçbir hareket yoktu. Isı daha da düşürülmesine rağmen hiçbir değişiklik olmuyordu. Çok acayip bir şeydi bu. Ne olduğunu anlamıyorlardı. Bir anda bu sıra dışı dönüşüm fizik tarihinin en önemli gizemlerinden biri haline gelmişti. Burada olan şuydu. Sıvı helyum belirli bir sıcaklık eşiğinin altında bir süper akışkana dönüşüyordu. Çok ilginç özellikler gösteren sıvının ötesinde bir maddeye. Normalde geçemeyeceği kadar küçük deliklerden geçiyor. Kütle çekime meydan okuyarak bulunduğu kabın üst kısmına tırmanıp kenarlarından akmaya başlıyordu. Süper iletkenlik, süper akışkanlık. Bilim insanları için yepyeni birer heyecan, aşılması gereken yeni meydan okumalardı. Haliyle büyük bir heyecan baş göstermişti. Fakat bu sıra dışı olguları açıklamak için de yine yepyeni, radikal teorilere ihtiyaç vardı. Bilim insanlarının imdadına da kuantum fiziği yetişecekti. Ve bu hikayede işte tam olarak burada başlayacak.
bin dokuz yüz yirmiler biliyorsunuz her şeyin değişmeye başladığı, tarihteki bilim konusunda en önemli değişimlerin gerçekleştiği yıllardı. Kuantum teorisi tüm dünyayı kasıp kavuruyor, başta da bahsettiğimiz garip olguları açıklamak için de herkesin en büyük umudu haline geliyordu. Bol bol konuştuk ancak kuantumun en temel fikri de atomların her zaman parçacık gibi davranmadığı, kimi zaman bir araya gelerek, kimi zaman da tek başına bile bir dalga gibi davranabildiğiydi. Aynı anda hem parçacık hem de dalga gibi de davranabiliyorlardı. Albert Einstein gibi büyük dehaların bile aklını çok çok zorlayacaktı bu olgular. Fakat yani biliyorsunuz Albert Einstein'dan bahsediyoruz. Bakın bu sefer nasıl bir devrimle çıkacak karşımıza. bin dokuz yüz yirmi beş yılına geldiğimizde Satyendra Bose Einstein'a yayımlayamadığı bir makalesini gönderecekti. Bu çalışmasında temel olarak ışık parçacıklarının davranış matematiğini atomlara uygulamaya çalışıyordu. Einstein'a bunun gibi birçok çalışma gelse de bu çalışma özellikle çok dikkatini çekecek ve üzerine kafa yormaya başlayacaktı. Bose'nin eksiklerini de tamamlayacak ve hesaplamaları daha da geliştirecekti. Ve sonunda şu çıkarımı yapacaktı. Çok çok düşük sıcaklıklarda, yani mutlak sıfırın milyonda, milyarda birine kadar yakın bir sıcaklıkta kuantum yasalarına uyan maddenin yeni bir hali ortaya çıkabilirdi. Bildiğimiz maddenin hallerine yeni bir ekleme. Bu çok devrimsel bir fikirdi. Katı değil, sıvı da değil, gaz da ya da plazma da değil. Bugün bildiğimiz adı ile bir Bose-Einstein yoğunlaşması. Maddenin yepyeni bir hali. Fikir güzeldi, güzel olmasına. Ama bir sorun vardı. Bunu, bu maddeyi elde edebilmek başlı başına bambaşka bir meydan okumaydı. Ve Bose ile birlikte Einstein'ın ortaya bıraktığı bu bomba keşif tam olarak yetmiş yıl boyunca bilim insanlarının hayallerini süsleyecek, kimse doğada daha önce görülmemiş bu maddeyi yetmiş yıl boyunca üretemeyecekti. Şimdi maddenin doğada hangi hallerde bulunduğunu yine enerji gözlüklerimizi takarak tekrar hatırlamak gerekirse. Yüksek sıcaklıklarda, yüksek enerji durumunda atomlar bir araya gelerek gaz meydana getirir. Bu gazı belirli bir seviyeye kadar soğutursanız sıvı elde edersiniz. Sıvıyı soğuttuğunuzda ise elinizde katı bulunur. İşte belirli koşullar altında atomları daha da soğutursanız, ama imkanların el verdiği en ekstrem soğuklardan bahsediyoruz, atomlara bir şey oluyor. Yani anlatması çok zor ama deneyelim. Atomlar bir nevi kimlik bunalımı yaşamaya başlıyorlar. Evet, kim olduklarını unutuyorlar. Şöyle açıklayalım. Çok düşük sıcaklıklara eriştiğinizde atomların kuantum mekaniği özellikleri öne çıkmaya, artık bu evrenin kuralları domine etmeye başlıyor. Çok garip ama atomların her biri dalga gibi davranmaya başlıyorlar. Yani atomları bir düşünün. Aklınızda nokta benzeri bağımsız olgular canlanıyor değil mi? Yanlış da değil. Tek bir atomu alıp inceleyebiliriz, analiz edebilir, onunla oynayabiliriz. Fakat mutlak sıfıra yaklaştığında atomların bireyselliği ortadan kalkıyor. Her biri Birer dalgacık gibi davranıyor. Bunda da sıkıntı yok diye düşünebiliriz. Ama bu şekilde atomlar bir araya geldiğinde orada işler karışıyor. Soğudukça bu dalgacıkların genişliği artıyor. Uzuyor, uzuyor ve bir anda belirli bir eşiği aştığınızda üst üste binmeye, birbirleriyle bağlanmaya başlıyorlar. Hepsi birbirine bağlandığında ise nasıl söyleyelim, tüm sistem sanki tek bir sistemmiş gibi davranıyor. Ayırt edemiyorsunuz. Kimlik bunalımı derken de bundan bahsediyoruz. Bir yerde değil, her bir atom her yerdeymiş gibi. Önceden bağımsız olan bir atom bu noktada artık sanki yok. Yani yok. Topluluğa kaybediyor kendisini. Tüm karakteri, tüm özellikleri, tüm benliği artık dev bir kuantum sisteminin parçası haline geliyor. Yani umarım ne kadar acayip bir şeyden bahsettiğimi anlatabiliyorumdur. Bu sistem içindeki tüm atomlar, tüm parçacıklar da dediğimiz gibi artık o sistemin bir parçası olarak o sistem, kuantum sistemi ne yapıyorsa onu yapıyor. Yani yaptıkları şey de şu aslında. Bir tür kuantum nirvanası olarak betimleyebileceğimiz bu durumda bu parçacıkların oluşturduğu sistem ne yapıyor biliyor musunuz? Duruyorlar. Evet, öylece bir dalga şeklinde duruyorlar. Hepimizin nihai amacı bu değil mi? Bir tür nirvanaya ulaşma hali. Büyük bir sakinlik, büyük bir sessizlik, dev bir huzur hali. Tek bir sisteme yayılan, tek bir sisteme ulaşan, artık kendi küçük evreninde çalışmasına, enerji alıp vermesine gerek kalmayan parçacıklar. Yani şöyle düşünün. Tekrar söylüyorum ama bunu ne kadar betimlersek o kadar iyi. Kendinizi tek bir atom olarak düşünün. Günlük meşgaleler peşinde koşturup duran insanlarla aynı toplumu paylaşıyor. Ancak her birinizin farklı işleri, hayalleri, korkuları, endişeleri, mutlulukları var. Fakat bir noktada Bose-Einstein yoğunlaşmasına girdiğinizde o anda siz her yerdesiniz. Siz yoksunuz artık. Kim olduğunuz hakkında fikriniz de yok. Çevrenizdekiler de öyle. Herkes kendini unutmuş. Herkes tüm farklılıklarını bir kenara koymuş durumda. Başkaları yok. Herkes ve her şey artık tek bir sistemin parçası. Bakın, zaten anlamak ve algılamak çok zor. O yüzden insan deneyimi bunu tamamen anlamaya ve algılamaya müsait değil. Fakat bilimde de, özellikle fizikte de böyle bir şey yok. Böyle bir olgu, böyle bir olay yok. Peki, asıl soru. İnsanlık bu maddeyi, Bose-Einstein yoğunlaşmasını, maddenin beşinci halini üretebildi mi? Bunun cevabını vermeden önce ilk olarak tüm bu konuştuklarımızı bir sindirmenin gerekli olduğunu düşünüyorum. Şunu da belirtmeden geçmeyelim. Verdiğim örnekler kimi zaman kuantum spiritüalistleri tarafından da bir dayanak olarak kullanılabiliyor. Herkesin fikrine saygılı olduğumu, herkesin istediğine inanıp inanmamakta özgür olduğuna inandığımı belirtmeme bile gerek yok. Ancak tüm bu bahsettiğimiz örnekler, olgular, her biri mikro evrenin gerçekleri. O evrende gözlemlenen olgulardır. Elbette her birimiz bu evrenin birer sonucu olsak da unutmamak gerekir ki bizim kişisel zevklerimiz, hayallerimiz, isteklerimiz bu evrenin pek umrunda değil. Ama dediğim gibi tüm bunları istediğiniz gibi yorumlamakta sonuna kadar özgürsünüz. Ona da kimse karışamaz. Ama bu kuantum spiritüalizmini de ayrıca konuşalım isterseniz ileride. Bizim konumuza tekrar gelirsek.
Bahsettiğim gibi bu yoğunlaşmayı iyice bir sindirelim. Zira bunu elde etmeye çalışan bilim insanlarının hikayesi, mücadelesi ise çok acayip heyecanlı bir serüven ve kendi başına ayrı bir videoyu hak ediyor. Son olarak bu yoğunlaşma elbette bilim kurgunun da gündemine giriyor kimi zaman. Bunun örneklerinden biri de Netflix filmlerinden biri olan Spectral'dir. Çok spoiler vermeden bu filmde Bose-Einstein yoğunlaşmasının makro evrende de karşılığı olabileceğini anlatmaya çalışan bir kurgu söz konusu. Merak edenler göz atabilir. Sizin de film veya dizi önerileriniz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu arada uzun zamandır ele almak istediğim bir konuydu bu. Hazır beş yüz bin aboneyi devirmişken kuantum evrenine tekrar bu şekilde bir dönüş yapmak iyi olabilir diye düşündüm. Bu vesileyle sadece bilim konuşarak da çok büyük kitlelere ulaşılabileceğini, bu ülkede akıl ve mantığı kendisine rehber edinmiş çok büyük kitlelerin de olduğunu gösterdiğiniz için tekrar tekrar çok teşekkürler. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.